Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadir Alkan TV'ye hoş geldiniz. Yine karantinanın Allah bilir kaçıncı günündeyiz bilmiyorum ama büyük bir ihtimal bir aydır evdeyim arkadaşlar. Bir aydır salonlarımıza gidemiyoruz. Ne yazık ki sizlere evlerden video çekmeye çalışıyoruz. Sizlerden gelen talep üzerine bugün de evde nasıl sakal tıraşı olunur videosu çekeceğiz. İlk önce kademeli olarak bu sakalları geçişli bir şekilde alacağım. Sonrasında komple eşit alacağım. Sonrasında da komple kazıyacağım. Bakalım sizin için hangisi çok daha iyi? Kademeli mi? Komple eşit mi? Yoksa komple sıfır mı? Bunu lütfen yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim hangi makineyi kullanacağımıza. Gördüğünüz gibi Goldmaster Matrix kullanacağız. Bu makinenin özellikleri hem kablolu hem kablosuz olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda ıslak kuru kullanılabiliyor. Yani bu makine aynı şekilde ıslak kullanım, kuru kullanım içinde ve de aynı zamanda da çok hızlı şarj oluyor. Yine 90 dakikada şarj oluyor arkadaşlar. Bence güzel bir makine. Hadi şimdi sakal tıraşına başlayalım. Burada Goldmaster Matrix kullanacağız demiştik. Bunun 3 milim yani 1 numarasını takıyorum. Özellikle şu favori bölümlerini 1 numarayla alacağım. Hatta belki buralarda biraz daha kısa da yapabilirim. Sonra kademeli olarak sakalı aşağı doğru daha uzuna doğru inmiş olacağım. Hadi başlayalım. Kendinize bir hiza belirliyorsunuz. Mesela ben 1 numarayla geleceğim hizayı kulak memesinin orasını belirliyorum. Şu an kulak memesinin oraya kadar 1 numarayla geldim. Sonrasında yavaş yavaş burayı daha geçişli bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi 1 numarayı çıkarttım. Diğer tarağını takıyorum. Yani 6 milim takıyorum. Burada da kendime geçiş mesela 1 numara ve 2 numaraya 1, 2 kademeli olarak bir geçiş sağlıyorum. Bakın arkadaşlar. Burada da çok fazla aşağı doğru inmiyorum. Kulak memesinden de şurada kendime mesafe belirliyorum. Yani ortalama bu bıyığın hizasıdır. Oraya kadar da 2 numarayla alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada diğer aparatı takıyorum. Niçin takıyorum? İlk önce 1 numara, 2 numarayla aldım ya arkadaşlar burayı. 1 numara 3 milimdir. 2 numara 6 milimdir. Yani böyle çarpı 3 şeklinde devam eder. 1 numara 3 milim, 2 numara 6 milim. Yani her numarayı çarpı 3 milimle çarpmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi burada 1 ile 2 ile aldığım yerin arasını kaçla almam gerekiyor? Yani 3 milimle 6 milimin arasını onların bir ara numarasıyla almam gerekiyor ki burada çizgi kalmasın. Ben de buradan kaça ayarlıyorum? Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar buradan ben kendime 4 milim, 5 milim ayarlıyorum ve de tam bu kulak mememin 2 numaraya, yani 1 numaranın 2 numara bağlanma yerine çalışma yapıyorum. Bakın çok daha güzel bir geçiş oldu şu anda burada. Peki buraları neyle alacaksınız? Buraları da çok daha uzun numarayla alacaksınız. Yani 1, 2, burayı da 3 numarayla alacağız. Bu arada benim tam bu alt tarafta bir sakal kıranım var. Bu salon, Etiler salonun açılma döneminde biraz stres yaşamıştım. Biraz deneme yanılma yöntemiyle bekleyip kendi kendine geçip geçmeyeceğini kontrol ediyordum. Ama artık bir ilaç kullanma taraftarıyım. Çünkü kendi kendine zor geçtiğine inanıyorum. O açıdan bugün hem bu video için de aynı zamanda komple kesmiş olacağım arkadaşlar. Şu an 3 numara yani 9 milimi taktım. Nereye uygulayacağım şimdi? Tam 2 numarayla geçiş yerine. Bakın nasıl güzel bir geçiş oldu arkadaşlar. Bundan sonrası çeneyi hiç ellemeyebilirsiniz. Mesela ben normal şartlarda şu an bunu böyle bırakır devam ederim. Tabii ki burada favorilerimin vesairelerinin geçişini sonrasında halletmemiz lazım. Mesela şu kulağınızın üstüne çıkan kısımları sıfırıyla toparlayabilirsiniz. Bakın 1, 1,5, 2 ve 3. Buradan sonrasında arzu ederseniz makinenin 4 numarası, 5 numarası onları takıp da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ama ben çeneyi çok daha uzun istiyorum. Neden? Her videoda söylüyorum. Bakın benim çenem yok. Şimdi sağ tarafa yaptığımız hareketin aynısını sola yapacağız. Ne demiştik? İlk önce 3 milim 1 numarayı takıyoruz. Kulak memesine kadar alıyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken, sizin favoriniz varsa bu favoriyi biraz daha uzun bırakabilirsiniz. Ben zaten şu yanlarımı alacağım için ondan dolayı yukarı kadar çıkabilirim. Ama siz favorinizi burada belirliyorsanız 1 numarayla favorinize kadar hareket edeceksiniz. Ama böyle natural favori kullanmak istiyorsanız saçla geçişli yukarı kadar çıkabilirsiniz. Kulağın hizasına kadar 3 milimle geliyorum arkadaşlar. Bakın. Sonra 6 milim yani 2 numarayı takıyoruz. Bu sefer bir tık daha aşağı, ortalama şu bıyığın hizasına geliyoruz. Benim sakallarım biraz şuraya doğru döndüğü için makineyi onun karşıtı olarak kullanıyorum, dikkatinizi çekiyorsa. Sonra ne yapmıştık? 1 ile 2 numaranın arasını diğer tarağımıza takıyoruz. 4-5 milime getiriyoruz ve 1 ile 2'nin arasını natürellik açısından geçiş yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, bunu da yaptık. Sonra ne yapıyorduk? 3 numarayı alıyoruz. Yani 9 milim. Aynı burada yaptığımız gibi bu sefer şu siyah gözüken yerlere çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel bir geçiş oldu. Farkında mıyız? Buradan isterseniz 3, 4, 5 şeklinde çeneye doğru uzayan sakalı devam ettirebilirsiniz. Ben normal şartlarda bu kadar yaparım. Yani çok fazla, çünkü size anlattığım gibi sakal kıranım olduğu için dolayısıyla bunu açmamak adına ben normal şartlarda böyle yapıyorum. Ama siz bunu yeniden makineyle böyle devam ettirebilirsiniz. Yani 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 numara gibi devam ettirebilirsiniz. Makinenin sıfırıyla bıyıklarımı düzelteyim arkadaşlar. Bıyıklarınızın daha kalın kaldığını düşünüyorsanız 2 numara ya da 1 numaraya takıp bıyığın üstünden geçebilirsiniz. Yanaklarımı bilerek almıyorum arkadaşlar. Burada bir çizgi gibi olay istemiyorum. Çünkü natürel durmasını istiyorum. Ama birazdan bunları da temizleyeceğim zaten. Sakalın sonunda göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu birinci modelimiz gördüğünüz gibi kademeli, erkeklerin çok fazla kullandığı, şu an en modern olan, en moda olan sakal modeli. Şimdi ikinciye geçiyoruz. İkinci olarak da ben bir numarayla bütün sakalımı komple keseceğim. Bu işin en basiti çünkü her taraf eşit. Bu biraz işçilik istiyor ama bu komple eşit olacağı için, ama birçok kişi de bunu tercih ediyor. Niye? Kirli sakal dediğimiz sakalı yapıyor. Şu anda sakalın her tarafını bir numarayla aldım. Burada yapmanız gereken, benim niçin şimdi sakalımı uzattığımı gördünüz mü? Çünkü yaklaşık olarak 6 aydır şu sakal kıranlarım var. Ben de o uzunlukla bunu kapatıyordum. İkinci olarak sakalımı uzun tutmamın sebebi gördüğünüz gibi çenem yok. <laughs> O yüzden ben sakalımı daha böyle uzun tutup çenemi varmış gibi gösteriyorum. Şimdi sinek kaydı bir tıraş yapacağımız için bu sefer bu Goldmaster Matrix'in diğer ucunu takıyorum. Goldmaster'ın en ince tarağını aldım Matrix'in. Onunla şu anda sıfır yapıyorum. Bu arada en çok erkeklerin problem yaşadığı bu favorilerin boylarını ayarlamaktır. Bakın buradaki kulak boğumları var ya, bunlara göre favorinizi ayarlayabilirsiniz. Mesela ben şuna göre ayarlayacağım. Bunu biraz böyle ters alabilirsiniz arkadaşlar. Şu uzunluk sanki jiletle sakal tıraşı olmuşsunuz da bir günlük sakal gibi.
Sakalı sıfır alırken yine sakalın tersine doğru makineyle alırken, ama jilet de tam tersinden almanız lazım. Yani sakal aşağı doğru çıkıyorsa yukarıdan aşağı doğru almanız lazım. Evet arkadaşlar, bu aparatta bildiğiniz ustura gibi, yani jilet gibi alınan aparat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sinek kaydı olarak karşınızdayım. Bugün bu videoda sizlere 3 tane sakal kesimi gösterdik. 1. Kademeli olarak sakal. 2. Komple eşit uzunlukta kirli sakal. 0 olur, 1 olur, 2 numara olur, fark etmez. 3. Gördüğünüz üzere sinek kaydı. Uzun süredir bu tarz sakallarımı kısaltmıyordum. Belki 1-1,5 sene önce bir videomda kısaltmıştım. Yine aynı şekilde sinek kaydı. Ondan beri kısaltmıyordum. Artık karantinaya denk geldik. Artık sıkıldık. Bir de bilerek bunu sıfır yaptım. Neden derseniz şurada gördüğünüz üzere sakal kıranlarım vardı. Burada Kadir Alkan sakal bakım yağını deneyeceğim. Bakalım belki çıkarabilir. Öyle bir iddiamız yok. Ama normal bir sakalı eğer kökü varsa çıkartıyor. Biz de belki sakal kıranda bir işe yarar diye bunu da bir deneme yapmak istedim arkadaşlar. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir. 1 mi 2 mi 3 mü yoruma yazmanızı rica ediyorum. Bu videoda kullanılan Goldmaster Matrix tıraş makinesinde aşağıdaki Instagram adresimizden ve cep telefon numaramızdan WhatsApp hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Evde kal diyoruz. Bir sonraki sürpriz videoda görüşmek üzere.